Sevgili gençler, dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde kare ve dikdörtgen ile ilgili soru çalışması yapacağız. Hepinize başarılar diliyorum. İlk sorumuzdan başlayalım. ABCD kare, DCE doğrusal, alan ABE 18 cm kare olduğuna göre alan ABCD kaç santimetre karedir diyor. Sevgili gençler, şu bölgenin alanı 18 cm kare verilmiş. Bizden ABC kare alanı diyor. Şuraya A diyelim. Şurası da A olur. Yani bize ne soruyor? A kare eşittir nedir diye sormuş oluyor sevgili gençler. Burada şu üçgenin, bakın şu üçgenin şu yüksekliğini şuraya taşıyalım. Şurası da ne olacaktır? A olacaktır. Yani şu taralı alan A kare bölü 2 eşittir 18. 2 ile 18'i çarpacak olursak A kare eşittir 36 santimetre kare olup doğru cevabımız Denizli'dir. İkinci sorumuza bakalım. ABCD kare demiş. AKL noktaları doğrusal. Şunlar doğrusal olarak verilmiş. CF DB'ye eşit verilmiş. Alfa açısı kaç derecedir diyor. Sevgili gençler bakınız. Buradan DB köşegen uzunluğu karşı C köşesinden K birleştirilmiş. Buradan da AK birleştirilmiş. Dolayısıyla bu uzunluklar birbirine eşittir. Ayrıca köşegen uzunlukları birbirine eşittir. Bakın sevgili gençler şöyle diyelim. Şurası. Bu durumda şu CF ile AC uzunluğu, şu uzunluk ne oldu? Birbirine eşit oldu. Şuraya şöyle teta diyeceğim ben. Teta diyelim. Dolayısıyla burası da ne olur? Teta olur. Burası teta ise şu mesafede şurası, şu da teta olacaktır. Yani şundan dolayı şöyle. Dolayısıyla burası da teta. Şurası da sevgili gençler bakınız 45 derece burası. Köşegen uzunluğundan dolayı. Bir üçgende bir dış açı kendine komşu olmayan iki iç açının toplamına eşittir. Bu arada alfa dediğimiz değer 3 tane teta oldu. 3 teta oldu. 2 tane teta eşittir 45. Teta eşittir 22,5. Alfamız sevgili gençler 3 tetaydı. Yani 3 çarpı 22,5. O da 67,5 derece olup doğru cevabımız Edirne olur. Üçüncü sorumuza bakalım. ABCD kare, EAB doğrusal. Burada EA CF eşit ve karekök 2 birim demiş. Verilene göre karenin alanı nedir diye soruluyor. Şurada alan DEF de 9 cm kare verilmiş. Sevgili gençler bakınız. Bu uzunluklar birbirine eşit. Dolayısıyla şuradaki şu üçgenle şu üçgen eş üçgenlerdir. Dolayısıyla şurası ne oldu şimdi? Dik oldu. Şu uzunluklar da birbirine nedir? Eşittir. Buraya A diyelim. Burası da A. A kare bölü 2 eşittir 9. Bununla bunu çarparsak A kare eşittir 18. Burasında karekök 2 birim vermiş. Karekök 2 birim vermiş. Şu uzun karenin bir kenarında P diyelim. Bize P kareyi soruyor buradan. P kare eşittir A kare eksi bunun karesi 2. Buradan P kare eşittir A kare dediğimiz 18'dir. 18 eksi 2 eşittir 16 olup doğru cevabımız Ceyhan olur. Dördüncü sorumuza bakalım birlikte. <clears throat> ABC'de kare A, F, E doğrusal verilmiş. Burası 45 derece. EF 1, AF 2 santimetre olduğuna göre alan ABCD kaç santimetre karedir diyor. Sevgili gençler, şimdi karenin köşegenini şöyle birleştirelim. Buralar açıortaydır. Yani şöyle düşünün. Şurası da ne oldu? 45 derece oldu. Şimdi burası 90 derece. Dikkat edin, 45, 45. Burada bir açıortay var. Şurası K birim ise burası 2K birimdir. Yani 1'e 2 oranı, 1'e 2 oranı var. Şu üçgende bakın. Pisagor bağıntısını uygulayalım. Karesi 4K kare artı K kare eşittir. 3'ün karesi 9. Buradan 4, bir daha 5K kare. Dolayısıyla sevgili gençler K kare eşittir 9 bölü 5 olur. 9 bölü 5 olur. Şimdi karenin alanı köşegen uzunluğunun karesinin yarısına eşittir. Bu durumda alan bunun karesi 4 K kare bölü 2 köşegeninden dolayı. 2'ye bölersek burası 2 K kare olur. 2K kare K'mız da bakın K karemiz de 9 bölü 5. 2 ile çarparsak bunu 18 bölü 5. Bir sayıyı 18'e bölmenin en kolay yolu 2 ile çarpıp 10'a bölmektir. Bu da 2 ile çarparsak 36, 2 ile çarparsak 10, 36'yı 10'a bölersek 6.2 santimetre kare olup doğru cevabımız Bursa olur. Beşinci sorumuza bakalım birlikte. Beşinci sorumuzda ABCD kare demiş. Burada E noktasını dik verilmiş. 9'a 1. Sevgili gençler, buradan şunu devam ettirelim şöyle.
Şurası 90 derece. Kestiği noktayı da T diyelim. Bu durumda 1'i şuraya taşımış olduk. 9'u da buraya taşımış olduk. Dolayısıyla şu uzunluğa da A diyelim. Şurası da 90 derece. Öklit bağıntısından A kare eşittir 9 çarpı 1. Karekökünü alalım. A eşittir 3. X ile 3'ün toplamı yani x artı 3 eşittir 9 artı 1 yani 10. Buradan x eşittir 7 santimetre olup doğru cevabımız Adana'dır. Altıncı sorumuza bakalım. Altıncı sorumuzda ABCD kare demiş. ABCD kare alanı verilmiş. Paralellikler var. Bakın şunu DE BF'ye paralel. Dolayısıyla şurası da nedir? 90 derecedir. Karesi 625 ise bakın şurası ne olur? Kenar bir kenarı 25 demektir yani bunun karesi. O zaman şurası da 25. Şu üçgenler bakın şuradaki üçgenler birbirinin eş üçgenlerdir. Birebir aynıdır. Pisagor bağıntısından EA uzunluğunu bulabiliriz ya da özel üçgenlerden 7, 24, 25. Yani şurası nedir? 24'tür. Dolayısıyla burası ne olacak? Burası da 7 olacak. Çünkü burası da şuna eşit. 25. Şurası 24. Dolayısıyla bizden neyi soruyor? EF'yi soruyor. EF eşittir 24. 7 daha 31 olup doğru cevabımız Denizli'dir. Yedinci sorumuz sevgili gençler bakınız. ABCD kare <clears throat> DF AF eşit olmuş. Bakın bunlar birbirine eşit. Şunlar kare. Dolayısıyla şuradaki şu üçgenle şu üçgenler sevgili gençler eş üçgenlerdir. Şurasında 90 derece olduğunu unutmayalım. Şu uzunluğumuzda karenin 2 karekök 5 vermiş. Burada sevgili gençler dikkat edeceğimiz EC ile FB uzunlukları birbirine eşittir. Şunu şuraya P diyelim. P diyelim. Şu üçgende FCB dik üçgeninde Öklit'in dik kenar bağıntısını uygulayalım. Bunun karesi 20 eşittir P çarpı P çarpı P artı 1. Bakın Öklit bağıntısını uyguladık. Bunun karesi kendisinden taraf olan uzunluk çarpı tamamı. Buradan P'mizin bakın 4 çarpı 5 yani P'yi ne alabiliriz? 4 olarak rahatlıkla alabiliriz. Dolayısıyla burası 4'tür. X şurasını bulalım bir de. Öklid'in bağıntısından. Şuraya da B diyeceğim. B kare 4 çarpı 1 yani 4. Dolayısıyla iki taraf karekökünü alacak olsak B eşittir 2 olur. Şurası da 2 oldu. X artı X artı 2 4 bir daha 5 yapar. X buradan sevgili gençler x eşittir 3 birim olup ya da santimetre. Doğru cevabımız Edirne'dir. Bu dersimizin son sorusuna bakalım. Biraz da analitik geometri var içerisinde. ABC dikdörtgen demiş. Verilenlere göre bu dikdörtgenin alanı nedir diyor. Sevgili gençler, dikdörtgenin alanı şurası 90 derece. Şimdi şu 6x artı 8y eşittir 48 diyelim. Şu uzunluğu bulmak için x'e, y'ye 0 verelim. Y'ye 0 verirsek x'imiz 48 bölü 6'dan 8 olur. Yani şurası 8 birim olur. Burası 8. Eğer x'e 0 verecek olursak bu durumda da 48 bölü 8'den şurası da 6 olur. Y'si de 6 olur. Dolayısıyla şu dikdörtgenimizin alanı alan eşittir 6 kere 8 48 birim kare olup doğru cevabımız Adana'dır. Hepinize üstün başarılar diliyorum. Hoşça kalın. Esen kalın.